Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynuyoruz. Hemen başlayalım. Kanalımıza abone olmayı ve like ve yorum atmayı unutmayın.
Ay bak kötü yer çıktı.
Kardeşim açmış.
Öbüründen devam edelim.
Ya hayır. Arkadaşlar kardeşim bir tane map açmıştı. Yani dünya.
Sadece koyun kestim bir tane.
Ve geldi. Çok güzel çıktı. Böyle düzlük. Ondan devam edelim diyor.
Koyun da çıktı. Eski map'i silmiş birisi. Aa bak düzlük.
Eskisini.
Bak hayvan yok.
Lan tamam buluruz buluruz. Sorun etme.
Aha bunları.
Giriyorum şu an.
Entity çıkmış. Beyaz ağacın yanında siyah ağaç var.
Abi neden şeyler küçülmüş? Çok kötü olmuş. Ayarlar. Hadi. Şimdi. Nerede? Bulamıyorum şey. Kontroller. Sensitivity ya. Şu. Budur. Hayda bu da değil. Şu. Şu. Ana bulamıyoruz.
Evet yalan yapıyor.
Bu. Bu. Yok lan. Harbi yok arkadaşlar, harbi.
Kontrole gir.
Şu mu? Bu ne? Ya bu da değil.
Ben crafting table'ı yaptım.
Ya bulamıyoruz. Arkadaşlar. Bulamıyoruz. Na, na, na.
Videoyu durdur.
Videoyu durdurup hemen geleceğim.
Ay.
Evet arkadaşlar, geri döndük, en sonunda buldum.
İçimde çok değil.
Heh, tamam ya. Bu kadar yapacağım. Ben ne?
Ben burada ağaç kazıyorum balta.
Kazalım abi. Tahta mı?
Ağaç yiyorum. Bölümlü olacak bu.
Ya.
Ne?
Önce olur. Hadi kaz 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 kaz.
Bölümlü.
Kaz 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 kaz.
Her gün değil.
Tamam.
Ama bunun hepsi önüme neden çıkıyor?
Evet, tahtadan alırım. Taştan yaptın değil mi baltayı?
Hayır.
Ya harbi.
Çünkü ben benim.
Crafting table yaptın mı?
Yaptım.
Nerede? <laughs> Arkadaşlar. Nobluk şey.
Ben yok değil. Ben
Aa, inek. Oha. Gördünüz mü daha demin ne oldu?
Ne oldu?
Ayı gibi attı.
Yok, ne attı?
Nereye gitti? Kazma kaybı. Oha, oraya nasıl gittin sen? Atma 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 atma. Heh.
Kazma elini gördürür.
Şöyle oraya ev yaparız. Hadi hadi hadi. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar burada like atmayı ve yorum ve abone olmayı unutmayın.
Söyledim söyledim. Benim karakter de neden ikide bir eğiliyor? Benim karakter.
Bir dakika geleceğim. Tamam gel.
Demir çıktı, şansa bak.
Aa!
Aha, demir çıktı. Demir çıktı.
Bak, Belki.
Tamam bak göstereceğim. Demir çıktı. Acil taş kazma yapmam gerek. Demir çıktı.
Ben de.
Allah şunu.
Ana.
Parlaklığı arttıracağım. <laughs> Hadi parlaklık, parlaklık, parlaklık. Sensitivity. Brightness nerede? Videodadır.
Ben de bayağı bir tane
Brightness oha. Parlat. Şu an bir sürü parladı. Her tarafı görebiliyorum. <laughs> Meşaleye gerek kalmadı.
Aa, baltam bitmiş, seni kırıyor.
Oha, bir sürü demir.
Aha. Bana bir tane balta yolla.
Tamam yollarım. Kaç tane? 6 tane demir. Oh maşallah maşallah.
Ben sana sürprizim var. Bunda da
Yap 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 yap. Yap dedim daha demin. Arkadaşlar yani konuşacak bir şey bulamıyoruz. Kasıyoruz. Yani biliyorsunuz. Hadi hadi.
Önce videoyu
Neden?
Ev yapacağımız zaman açarım.
Geleyim. Hayır. Olmaz. Al. Görkem.
O ne?
Büyük şey.
Altın kazma. Bak şurada sana bir tane görev veriyor.
Geliyor.
At var onu kes.
Nereye gitti?
Ver onu öldürüyor.
Ha. Bir dakika. Kılıç böleceğim.
Al kılıç ver kılıcı. Git git atı öldür sen.
Lan kılıcını al.
Senin kılıcını.
Al. Şimdi al, al şunu da al.
Kılıcını sevmiyorum.
Gel Görkem. Al şunu.
Ben kendi kılıcımı severim.
Bir dakika veriyor.
Ya 2 saattir ses geliyor, arabayı ne yaptınız?
Vereceğim.
Bak durdu.
Araba durdu. Al.
Ses geliyorsa hızlı bak.
Veremiyorum. Hadi lan.
Ne?
Gitmiyor.
Ne gitti? Ya boş ver. Of of. Milyonlarca ağaç var.
Milyonlarca bedava. Onun çubuk şey mi lan?
Villa yapacağız.
Abi versene. Vermiyor, beni kızdırma oğlum ya. Vermiyor.
Alma alma odunumu. Ya boş ver, sende kalsın.
İstemiyorum ben çöp. Çöp değil o. Ya nerede at? At nerede oğlum?
Ya git şurada ya. Görmüyor musun siyah siyah? Ben öldüreyim. O bana mı geldi?
Ne bana? Geç be. Ve koyun buldum. Domuz da.
Villa.
Domuz yiyelim mi?
Bilmem.
Domuz. Yapak mı domuz?
Boş ver ya. Boş ver.
Tamam domuz. Domuz kötü zaten, evet. Domuz yemeyelim.
Zaten günah gerçi.
Gerçekte de günah şeydir. Bilmem. Oyunda değil ama. Ana gelmiyor. Domuzu biz sevmiyoruz.
Şundan da takayım.
Domuz kötüdür. Domuzu oyunda bile yemeyin.
Domuz kötüdür. Git buradan domuz.
Günahtır.
Git.
Bak öldürüyorum günah.
Öldürmüyorum, git. Öldürme. Uf, hemen. Şimdi başka. Hadi. Bulmaya çalışıyorum daha bir şeyler. Burada inek vardı. İnek nerede?
Bir yerde.
Abi domuzlar da sertmiş ha. Hayır, kasma. Görkem bir şey yazıyorsun abi bak.
Ben nasıl? Apple yazdım. Ne olacak Apple yazınca? Göründü mü sende de?
Üf, hayvan bulamıyorum. Şu haber. Aha. Ya, hadi. Abi kasma Minecraft, kasma. Neden kasıyorsun?
Time set.
Hilelere çıkma.
Oldu mu? <laughs>
Ne yaptın?
Time set çektim. Dur dur tamam.
Ha, çektin. Arkadaşlar biz bunu sabah yapalım mı? Evet ya, sabah yapalım.
Tamam yapıyorum.
Bir yap.
Ay yanlış.
Hadi hadi hadi. Ben yazayım istersen.
Yaptım ya. Oldu mu?
Ha, oldu. Mal diyor.
Yaptım time set 1.
Ulan al al. Time, sen şöyle yazmışsın. Time set 1. Öyle yazılmıyor.
Time set 1.
Bir şey unutuyorsun.
Ne unutuyorum? Time set 1 yazıyor. Al yaptım o ok işaretini.
Levelim mi düşük lan? Olmuyor.
Görkem neredesin? Bir kere daha deneyeceğim. Hadi hadi.
Evet, levelim düşün.
Demez. Set.
Benim levelim düşün.
Time set 1. Ana olmuyor benimki de.
Bak level düşün.
Level diyor ama bir şey diyor. Pis bula Görkem.
Level level.
Yaratıklar doldu. Bir de neredesin?
Nerede? Creeper.
Oğlum neredesin lan?
Ne yapayım?
Yaratıklar doğdu. <gasps> Oo, Enderman. Enderman abi. Çok korktum.
Neden gitmediler? Kuleye çevirmiş. Beyaz yaptım. Pitbull yaptım. Ya neredesin?
Geliyorum. Gördüm ismini.
Dur burada böyle yapayım. Oldu mu sabah? Salyangoz. Salyangoz sandım seni.
Hadi. Videoyu burada bitirelim. 13 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Dur dur bitirme.
Tamam. Bitirmiyorum. <laughs> Bitirmiyorum. <laughs>
Altay ses çektim.
Aa, ne oluyor? Hadi hadi.
Tam bitirebilirsin.
Burada videoyu bitiriyoruz.
Devam.
Vurma.